Hamarat TV'ye hoş geldiniz. Sebzeli mercimek çorbası yapıyoruz. Öncelikle malzemelerimize bakalım. 1 su bardağı kırmızı mercimek, 1 adet kuru soğan, 1 adet havuç, 1 adet kırmızı biber, 1 adet patates, 1 yemek kaşığı tereyağı, 3 yemek kaşığı mısır özü yağı, pul biber, tuz ve nane. Yağımızı tenceremize alıyoruz. Yemeklik doğradığımız soğanımızı ekleyip hafifçe kavuruyoruz. Biberimizi ekleyip kavurmaya devam ediyoruz. Küp küp doğradığımız havucu ve patatesi ekliyoruz. Birkaç dakika birlikte kavuruyoruz. Yıkadığımız mercimeklerimizi ekliyoruz. 5 su bardağı suyumuzu ekliyoruz. Tuzunu ayarlayıp kısık ateşte yaklaşık 25-30 dakika pişiriyoruz. Sebzeleri yumuşayan çorbamızı blender'a çekiyoruz. Hazırladığımız tereyağını üzerine alıyoruz. 1-2 dakika birlikte kaynatıyoruz. Sebzeli mercimek çorbamız sunuma hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.